Merhaba arkadaşlar. Bu ara benim çok, çok takıldığım bir konu var. Öğrenciler konusu. Malum bizi bilenler biliyor. Benim oğlum Furkan 8 yaşında. İlkokul 2'ye gidiyor. Ya çocuklara bir ders veriyorlar arkadaşlar. Ben de dedim, diyorum ki şudur. Çocuğa hikaye vermişler 50 sayfa, 46 sayfa. Bunu okuyacak, imtihan olacak, yazılı olacakmış çocuk. Diyorum ki 8 yaşındaki çocuğu niye imtihana sokarsın? Daha hayatının başında olan çocuğu hayata başlarken daha imtihanla başlatmak ne kadar doğrudur ya? Yani bu çocuk şimdiden bu hayatta imtihan olmaya başlarsa bu hayatı nasıl geçecek bu çocuğun? Çocuğa çocukluğunu yaşatmıyor. İngilizce dersi. İlkokul 2'ye giden çocuğa. Şimdi akşam bir soru atmışlar. İşte atıyorum. <laughs> Ahmet diyor. Arjantin'de pusula ne tarafı gösterir diyor. Elinde pusula var diyor. Ne yönü gösterir? Ulan Türkiye'nin haltını yedin de Arjantin mi kaldı? Yani şimdi bunu ilkokula giden çocuk nereden bilir ya? Böyle bir saçmalık var mı? Kaç kişi biliyor? Hadi. Soruyorum arkadaşlar, kaç kişi çıkar? Ya böyle bir saçma, yeminle söylüyorum bak, çoğu lise öğrencisine de sor bunu bilmez ya. Sen bunu ilkokul 2. sınıf öğrencisine nasıl soruyorsun ya? Böyle bir mantıksızlık var mı? Şimdi ben çocuğuma diyorum ki oğlum kaç alırsan al, hiç önemli değil. Hiç sıkıntı yok. Bir tane de bilsen önemli değil. 10 tane de bilsen önemli değil imtihanda. <laughs> Okuması da önemli değil. Okuyup okumaması da önemli değil. Kendini hayatını idame ettirecek kadar bir mesleği olsun yeter. Ha, benim gönlüm, bizim fırsatımız olmadı arkadaşlar. Bizim zamanımızda öyle imkanlarımız olmadı. Ama ben sağlam bilgisayar kursuna göndereceğim. Bilgisayarı iyice bir öğrensin. Şöyle içini dışını öğrensin bilgisayarın. Devir teknoloji devri ya. Allah aşkına. Pusulayla musulayla. Kime lazım pusula şimdi ya? Bir sorarım size. Hangi meslekte pusula lazım? Arkadaşlar. Hayatımızın hangi alanında pusula kullanıyoruz? Allah aşkına bir bana biri bunu izah etsin ya. Hangi meslek dalında pusula kullanılıyor? Ya böyle bu kadar bir saçma iş mi olur ya?
Şimdi çocuğum ister okusun ister okumasın. Çocuğu yarış atı gibi bir hedef koyup da şu hedefe ulaşacağım diye kesinlikle Allah nasip ederse zorlamayı düşünmüyorum. İster okusun, ister okumasın, hedefini kendi belirlesin. Ben çocuğa bir hedef koyup da buraya ulaşacağım diye kesinlikle tepesine çökmeye niyetim yok Allah nasip ederse. Çünkü önce bir çocukluğunu yaşasın. Bir hayatının en güzel şu anda 8 yaşında sorumluluğu olmadan şöyle rahatça uyuyabilsin, oynayabilsin, gezebilsin. Ha tabii dersini de yapsın. Yavaş yavaş sorumlulukları öğrensin ama birden de yüklenmenin anlamı yok. Çocukları birbiriyle yarıştırmanın. Çocuğun psikolojisi bozuluyor ya. Öbür arkadaşı 9 alıyor. Bu 7 almış. Çocuk daha 7 yaşında yarışa giriyor, 8 yaşında. Birileriyle yarış haline giriyor. Bu yarış ondan sonra büyüdüğü zaman mesleğinde rekabete dönüşecek. Büyükler rekabet ediyor. O küçük olan yarış büyüdüğü zaman rekabete dönüşüyor. En sonunda olmadı. Neye dönüşüyor? İntikama, kine dönüşüyor. Artık insanlar belli bir doyumsuzluğa geldiği zaman kinleşmeye başlıyor birbirine, düşman oluyor. Ya biz bunu hayatımızın başında yapıyoruz ama bu programı. İnsana öyle bir başlıyor ki çocuk daha ilkokula başladığı zaman yarışa başlıyor. Böyle bir saçmalık mı olur ya? Okusa ne olacak bir de? Okumak eskidenim işte. Ha, her taraf üniversite diplomalı dolu. Ki yanlış anlamayın beni. Bu gerçektir ama insanların itiraf etmesi zordur. Üniversite mezunları neyi öğrendi? Allah aşkına mesleğini dört dörtlük icra edebilen kaç kişi var üniversiteden mezun olup da? Dört dörtlük konuya hakim olan kaç kişi var? Okuduğu konuya. Maalesef. Buna itiraf etmek zordur. Kabullenmek zordur ama gerçek bu arkadaşlar. Denk geliyor mesleğimiz gereği inşaat mühendisi kardeşlerimiz. Üniversiteden mezun olmuşlar, inşaat mühendisi olmuşlar. Arkadaşlar nüve okumayı bilmiyorlar. Kurmayı bilmiyorlar. Nüveyi kurmayı bilmiyorlar. Çünkü niye? Yeterince gösterilmemiş. Tanıtılmamış. İmkanı olmamış. Ben kendimden örnek vereyim mesela. Ben sanat okulu mezunuyum. Metal işleri, kaynak bölümü. Ya 3 senede okulda benim kullandığım elektrot 5 tanedir ya.
Ama ondan sonra staja çıktım sanayiye. Sanayide günlük neredeyse bir kutu elektrot harcıyordum. Bu iş nasıl olur? Anlatmayla olmaz, pratikle olur. Bu işler uygulamayla olur. Yani demek istediğim şu. Tamam, okul temel bilgileri veriyor kağıt üstünde ama uygulamaya geçtiği zaman yetersiz kalıyor. Sahada uygulamak çok farklı bir şey. O yüzden şimdi bakın etrafınızda vardır. Çocukların %99'u okula gönülsüz gidiyor. Var mı bir tane koşarak okula giden bildiğiniz? Aha okul açıldı, okula gideceğim diye sevinen var mı? O da varsa arkadaşları yüzündendir. Arkadaşlarıyla oynamak için hevesi olanlar vardır. Onlar belki ister. Onun haricinde hiç gönüllü giden var mı? Yok. Bir kere okul çocuklara sevdirilmiyor. Çocuklara öyle bir durum olması lazım ki bunu da eğitimci sağlaması lazım, ben değil. Çocuk okulu arzulaması lazım. Sabırsızlanması lazım okula gitmek için. Ama işte eğitimimiz yeterli değil. Bu nasıl sağlanır? Onu da sağlamanın yollarından biri. Ben aklımın yettiği kadarını söyleyeyim. Çocuğun sevdiği dersi gördüğü zaman çocuk okula gitmeyi ister. Şimdi bizim hayatımızı bu lise dönemi de dahil olmak üzere mefailin failatin yedi. Şey kalıbı mıydı bunlar? Şiir kalıbı mıydı? Neydi bunlar? Ya Allah aşkına hiç hayatında mefailin failatın lazım olan oldu mu içinizde? Veya da X, Y, Z lazım olan oldu mu ya? Bu matematiğin X, Y, Z'si, pi sayısı hiç lazım olan oldu mu? Ya bunu matematiği seven çocuğa göster sadece. Matematikte başarılı olan çocuğa sadece matematiği göster. Atıyorum. Bir vatandaş okudu, başarılı doktor oldu. Bir doktora pi sayısının ne gereği var? Veya da atıyorum tarih, Malazgirt Savaşı'nı bilmesinin ne faydası var? Efendime söyleyeyim, İstanbul'un fethini bilmesinin ne faydası var? Ne bileyim, Hendek Savaşı'nı bilmesinin ne faydası var? Ya bu olmuş 100 sene, 250 sene, 300 sene önce, 500 sene önce olmuş savaşı benim bilmemin bana ne faydası var kardeşim? Ya bana bunu söylesin. Ben bu tarihi geçeceğim diye anam ağladı. Oku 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 oku. Sınavdan iyi not alıp da sınıfı geçeceğim diye anam ağladı ya. Ya ben 53 yaşıma geldim. Benim Conk Bayırı Savaşı'nı bilmekten hiçbir karım olmadı bu zamana kadar ya. Ya bana öğreteceğin şey benim hayatımda lazım olsun.
Beni hayatımda lazım olmayacak şeyle niye imtihan ediyorsun kardeşim? Şimdi bir müzik öğretmeni olacak, müziği seven bir çocuk. Yatkınsa buna sadece müzik dersi ver. Bu çocuğu sen fizikle sorumlu tutma, matematikten sorumlu tutma, tarihten sorumlu tutma bu çocuğu. Dediğim gibi Osmanlı'da olan savaşları bilmek, bir müzik öğretmeninin ne kârı var müzik öğretmeninin bunu öğrenmekle? Veya da matematik profesörünün resim çizmekle, müzikle ne alakası olabilir? Sen bunu niye müzikle sorumlu tutuyorsun? Şimdi her öğrenci istediği dersten sorumlu olsa, sevdiği dersten, başarılı olduğu dersten sorumlu olsa o çocuğa okul sıkıcı gelmez. Çocuk da okula koşarak gider. Niye? Sevdiği şeyi yapacak çünkü. Ama bizde ne oluyor? Daha çocukluktan standartlar dayatılıyor. Bunu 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 yapacaksın. Tarihi, coğrafyayı, fiziği, kimyayı, İngilizceyi, matematiği, Türkçeyi, işte ondan sonra ya da edebiyatı. Ya beni hepsinden niye sorumlu tutuyorsun arkadaş? Ben aruz veznini bilsem ne olur, bilmesem ne olur. Ben şair mi olacağım ya? Bir de şiir yani. Bu insanın gönlünden geldiği gibi yazdığı bir şey. Birisi kalıp oluşturdu diye niye ben de onun gibi yazmak zorundayım? İnsan şiir içinden gelir bazı şeyler. Kağıda döker. Niye ben birilerinin oluşturduğu kalıp üzerinden yapmak zorundayım bu şiiri? Onun kalıbının üstünden yazmak zorundayım ya. Beni ilgilendirmiyor ki ya. O öyle yazmış, ben de başka türlü yazıyorum arkadaş. Ben de böyle yazmayı seviyorum ya. Bunun hakkında kanun mu var? Benim şiirimi seven bu tarzı seven bunu okusun, o tarzı seven onu okusun. Bu pi sayısı kime lazım kardeşim? Fizikçiye lazım. Veya kimyacıya, her neyse. Matematikçiye. Bunlara öğret kardeşim. Başka çocuğu bu X, Y, Z'den, X, pi sayısından sorumlu tutma. İnsanın bakın her şey için böyledir. Anlayamadığı zaman aşırı bunalıma girer. Yaptığı iş verimli olmaz. Bizim işimizde bile ya. Bir işin eğer şeyine yatmıyorsa var ya, kafana uymuyorsa yaptığın iş, inanın o işten verim gelmez ya. Düzen tutturamazsın yani. Çalışan için de, işveren için de, herkes için bu iş sıkıntılıdır. İşin mantığının dışına çıkmayacaksın. Zorlamayacaksın. Bunun dışına çıktığı zaman herkes için çekilmez olur hayat. Bu 8 yaşındaki çocuk için de haydi haydi zor olur. Şimdi tamam, çocuğa tarihini anlat. Kabaca anlat. Bak de bizim böyle böyle bir tarihimiz olmuş. Bu savaşları yapmışız. Ama çocuğu bundan sorumlu tutma arkadaş.
Dediğim gibi işte bir Sırp Sındığı Savaşı, Hendek Savaşı. Kimsenin bildiği yok, hatırladığı yok. Onlar da kağıtlarda yazan ne kadar eğri, ne kadar doğru. Zaten o da çok karışık malum. Bu konular son zamanlarda yanlış tarih diye falan bir sürü şeyler yazılıyor. Onun da ne kadar eğri, ne kadar doğru olduğu belli değil. Yazdıklarını okuyoruz, inanıyoruz. İnanmak zorundayız. Başka çaremiz yok çünkü. Benden 500 sene önce olmuş savaşı ne yapayım arkadaş? Olmuş, bitmiş. Bana yarınım önemli. Yarın ne olacak o önemli. Bana yarınımı kurtaracak bir şeyler öğret. Benim yarınıma faydalı olacak bir şeyler öğret bana. Sen hala Osmanlı ile övünmekle hayatımızı geçiriyorsun. Ya yapmış, etmiş, tutmuş. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsini Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun atalarımızın. Ama bununla avunup durup da hayat geçmiyor ya. Artık bazı şeyleri aşmak lazım. Yani demek istediğim şu. Hayatımın 5 ilkokul, 5 orta, 3 orta, 3 de lise 11 senesi okul mücadelesiyle geçti. Ondan sonra hayata atıldık. 53 yaşımıza geldik. Bu zamana kadar da çalışmayla, geçim derdiyle geçti. Ne yaptım ben bu hayatta ya? Ne yaşadım? Yaşamıyoruz ki şu anda. Robot gibiyiz. Şimdi sabah 7.30'da kalkıyorum, buraya işe geliyorum. Çalışıyoruz akşam 6'ya kadar falan. Ondan sonra robot gibi aynı. Eve git. Duş al, yemeğini ye. 1-2 saat işte televizyon veya çocuğun dersleri var şimdiki hayatımızda. Onunla uğraş. Yat, sabah kalk, aynı standart. Standart mod ya. Yaşıyoruz. Ya ne yaşaması? Yaşamak değil bu ya. Kendimizden haberimiz yok. Nedir? Hep bir fazlası olsun. Hep uğraşımız ne? Bir fazla kazanmaya. Kendimiz için değilse çocuğumuz için. Biz rahat edemedik, çocuğumuz rahat etsin. Kendimizden geçiyoruz artık, çocuklar için yaşamaya başlıyoruz. Belli bir yaşa geliyor. Ondan sonra zaten kendini unutuyorsun. Çocuklar için yaşıyorsun. Ondan sonra sağlık sorunların başlıyor. Elinde bir idrar torbası veya bir ne bileyim oranda buranda korse morse, hastane kapılarından ayrılamıyorsun ondan sonra. Şurada şu randevum var. Dahiliyede şuna görüneceğim. Ürolojide buna görüneceğim. Şunda buna görüneceğim. Zaten hastalıklarda malum. Eskisi gibi değil. Salgın üstüne salgın, salgın üstüne salgın.
Yani konu nereden nereye geldi? Demek istediğim şu hayatı yarış haline getirmeden normal yaşamayı öğrenmemiz lazım. Biz hayatı doğuştan yarış haline sokuyoruz. Yarışmakla bitiyor ve parkurun sonunda bitiş noktası da yok. İşte ilkokulda not yarışı başlıyor. Ondan sonra evleniyorsun, evlenme yarışı başlıyor. Ondan sonra geçim derdi. Bu sefer ev alma yarışı, araba alma yarışı, gücün yetiyorsa yazlık, tatil. Hep farkında değiliz. Birbirimizle yarıştığımızın aslında yarışıyoruz. Farkında değiliz çoğu zaman. İnanın yarışıyoruz bak. Bunları insanın itiraf etmesi zordur arkadaşlar. Kendine itiraf etmesi zordur bazı şeyleri. Ama hayatın gerçeği budur. Her dalda yarışıyoruz. Yarışmaktan yaşayamıyoruz. Tek çözüm ya. Çocuklara istediği dersi görsün çocuk. Çocuğu zorlama. Bak çocuk okula nasıl severek gidiyor o zaman. Kusura bakmayın, başınızı ağrıttım. Daha fazla uzatmayın. Ben coştukça coşuyorum. <laughs>